Ziyaretiniz için teşekkür ederim ama şimdi gerçekten gitmelisiniz.
Sadece bilmeni istiyoruz. Bir şeye ihtiyacın olursa ne olursa yardımına koşarız.
Bacak tımarı.
Uzamış burun kılı alma.
Boynuz parlatma.
Ah, oyuncak testi.
Oyuncak testi.
Bizi iyi çocuklar listesine sokacak bir şey.
Neden söz ettiğinizi kesinlikle bilmiyorum. Şimdi sakıncası yoksa yapacak işlerim var.
Aa, anladım. Gerisini söyleme.
Gözünün nesi var?
Ona göz kırpıyorum. Onu güldürür ve bizden hoşlanmasını sağlar.
Aa.
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Elimizde olmadan bir şeyinin eksik olduğunu fark ettik.
Bu yüzden de senin için yapmaya karar verdik. Falala tata.
Benim sevgili otomobilim. Onu neden kızağa çevirdiniz ki?
Elbette hediyeleri dağıtman için.
Dünyanın bütün çocuklarına.
Siz neden bahsediyorsunuz? Ben Noel Baba değilim.
Elbette değilsin.
Bu arada Noel Baba, rengeyiklerin nerede? Onları hiçbir yerde bulamadık.
Evet, bu kötü çocuğu test etmek istiyoruz.
Ben varım.
Oh.
Burada oturma sırası bende.
Önce ben geldim.
Yana kay.
Ben geldim. Ay, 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 ay.
Fungus bana mı öyle geliyor yoksa Noel Baba kızgın mı?
Aa, hayır. Yoksa bize mi kızdı? Ya bizi yaramaz çocuklar listesine koyarsa?
Merak etme. Noel Baba büyük geceden dolayı streste. Ona nasıl yardım edebileceğimizi biliyorum.
Ben de varım. Ama önce kornasına basabilir miyim?
Tabii. Biraz öksürük şurubu var mı?